Ah.
Günaydın. Yavaş yavaş dur.
Çok fena dayak yemişim ya.
Aa, sen bir de karşı tarafa görecektin. <laughs>
Behçet abi mi haber verdi geldi ya?
Hı hı. O arada ben de atladım geldim tabii hemen. Çok korktum sana bir şey oldu diye.
<laughs> Korkma. Kötüye bir şey olmaz.
Bu filmin kötü kahramanı benim diyorsun yani, öyle mi?
Yani. Sen bir de bana kahvaltı mı hazırladın?
Evet. Sevdiğin her şey bu tepside.
Biricik.
Hı.
Benimle alakalı bilmediğim bir şey var mı?
Hmm, düşüneyim. Hayır, yok. Seni senden daha iyi tanıyorum Selim Kutlusay.
İddialıyım diyorsun yani.
Yani iddia demeyelim.
Ne diyelim peki?
Seni çok iyi tanıyorum. Seninle büyüdüm. Seni çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki. Bazen kendime kızıyorum. Yeter diyorum, abartma, bu kadar da olmaz.
Seni gerçekten sevebilecek birini hak ediyorsun biliyorsun değil mi?
Neyi hak ettiğimi umurumda bile değil. Ne istediğimi biliyor olmak yetiyor bana. Biliyorum. Şu an aklın Serra'da. Beni değil. Onu istiyorsun biliyorum.
Ama ben istemiyorum.
Acaba sen seni istememesi için ilişkinizi sabote falan mı ediyorsun?
Korkuyorum Biricik. Serra'yı incitmekten korkuyorum. Zaten defolarımı gördükçe zamanla benden uzaklaşacak biliyorum.
Yol yakınken döneyim diyorsun, öyle mi?
Onun gibi bir şey işte.
Ben... Ben Serra'nın yerinde olsaydım senden asla vazgeçmezdim. Hiç pes etmezdim. İlişkimizi kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapardım. Ama ben Serra değilim işte. Neyse. Hadi kalk, kahvaltını yap. Bir keresinde yine böyle Asena'ya kızmıştın. İki tane dövüşe katılmıştın üst üste. Aklım çıkmıştı. Burak'a haber verip böyle toparlamıştım seni. Of. Uyumuş. Ne olursa olsun ben hep senin yanındayım. Ben seni hiç bırakmam. Hiçbir zaman. Ben de ne zaman gelirsin diye bekliyordum. Buyur.
Selim nerede? Yok mu?
İçeride uyuyor. Kahvaltısını yaptı az önce. İlacını falan işte tekrar yattı. Geç otur istediğin yere, paltonu falan çıkar. Rahat et. Kahve yaptım. Sana getireyim. Afiyet olsun.
İstersen git bak Selim'e. Ama ses yapma da uyanmasın çocuk.
Yok, gerek yok, rahatsız etmeyeyim şimdi.
Serra, sen Selim'i gerçekten seviyor musun? Ben seviyorum. Ben onu her haliyle seviyorum. Güçlüyken seviyorum. Zayıfken, ağlarken. Hatta benden nefret ederken bile onu sevmeye devam ediyorum. Sen Serra, sen onu benim gibi sevebilir misin?
Hayranım biliyor musun? Bıkmadan, usanmadan gösterdiğin azmine. Selim'e zorla kendini sevdirme çabana. Ben Selim'i senin gibi sevebilir miyim bilmiyorum. Bildiğim tek şey benim onu seviyor olduğum.
Aramızdaki fark ne biliyor musun Serracık? Ben onu her şeye rağmen seviyorum. Bana yaşatacağı acılara rağmen, benden nefret etmesine rağmen seviyorum onu. Önce Selim sonra ben diyorum. Ama sen? Sen Serracık? Sen önce ben diyorsun. Benim mutluluğum, benim huzurum diyorsun. Sonra Selim diyorsun. Böyle olmaz. Böyle aşk yaşanmaz. Böyle sevilmez. Bu kadar korkak olma.
Biricik. Biricik su verir misin?
Getiriyorum Selim. Geldim.
Serracığım.
Serracığım selam. İyi misin?
İyiyim hocam. Sadece...
Bir şey mi oldu Serracığım? Selim mi üzdü seni?
Yok, yok. Ben öyle habersiz ona bakmaya gelmiştim de uyuyormuş o da zaten. Çok yorgundu.
Niye bu kadar yorgundu ki?
Sporu abartmış. Ee, uyuyacaktı o. Ben de o yüzden çıktım. Yani sizin için de bir sakıncası yoksa...
Ne yapalım?
E biz de uğramayalım o zaman.
Rahatsız etmeyelim bari. E, gel sana bir kahve ısmarlayalım.
Yok hocam, teşekkür ederim. Ben işe yetişeceğim.
Peki. E çıkalım biz de o zaman.
E hadi.
Görüşürüz Serracığım.
Hoşça kalın.
Yavaş.
Niye Serra geldi diye haber vermedin? Kalkardım ben hemen. Şimdi mi söylenir?
E, uyuyordun.
Of Biricik of.
Ya ben istiyorsan git bak ama sessiz ol dedim. İstemedi. Sana su getirirken çıkıp gitmiş. Selim. Ben suçlu oldum şimdi. Sen bu kızla yapamazsın Selim Kutlusay. Yapamazsın. Ne zaman anlayacaksın acaba bunu?